Merhabalar arkadaşlar. Mod incelemenin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle bir mod inceleyeceğiz. Modun adını başlıkta yazarım. Küçük bir ev yaptım kendime. Önceki bölümü Sercan yaptım mod incelemenin. Bazı bölümleri ben yapacağım, bazı bölümleri Sercan. Modun adını tam hatırlamıyorum ama bu modda natural canavarlar bize saldırıyor. Evet yani. Niye böyle bir moda ihtiyacımız var? Bilmiyorum ama oyunda eğlenceli kılabilen bir mod. Çünkü bunların teker teker özellikleri var. Özel saldırıları var. Filmlerdeki gibi olur ya. Filmlerde olur ya. Bunlar moblarla savaşıyor. Siz saldırmak için size saldırmıyorlar diye biliyorum. Bakın saldırmıyor. Yani ben bunların özelliklerini söyleyeyim. İnek buldozer. Koyun patlıyor, bunu en son göstereceğim. Creeper gibi. Creeper'la koyunu dövüştüreceğim zaten. Bakalım. Domuz yakıyor. Tavuk ise tavuğa bakın. En tehlikelileri o. Hızlı. Güçlü. O bir ninja. Ciddi anlamda bazen görülmeyecek kadar hızlanabiliyor. Dediğim gibi teker teker canavarları canlandıracağım ve savaştıracağım. İneğe karşı zombi. Ki peaceful'dayım. Saldır inek. İnek saldırsana. Oo, süpersin. Bakalım. Şimdi onu deneyelim bakalım. Kendi üzerimize deneyeceğiz. Gel. Come to me. Birazcık baklı. Ama bence o kadar büyük bir sorun değil. Sonraki canavarımız dediğim gibi Creeper ama bunu en son yapacağım. Evet. Yakan bir canavar olmadığı için ne desem. Haydi bakalım sana zombi gelsin o zaman. Blaze'le savaştırmak isterdim de bu uçamıyor. Çok kolay olur. Git zombi. Tabi şu an belli olmuyor. Ben night yapayım. Yanması dursun. Şu anda mobu kendi kendine yakıyor. Örnek göstermek gerekirse şimdi beni de yakacak. Saldır bakayım. Yakamadı keriz. Hala evet epey baklı. Gördüğünüz gibi yanıyorum. Öldürülmeyecek kadar güçlü değiller. Öldürürler.
Onun dışında evet, onu geç, ben öleceğim. Easy alayım ve geceden gündüz yapalım. Onu geç, ben ciddi ciddi öleceğim. Epey güçlüymüş bunun alevi. Hemen uyuyalım ve sonraki iki mobu da tanıtalım. Ki yatar yanarken uyuyabiliyor muyuz onu merak ettim. Uyuyamıyoruz. Su var mı su? Su. Lan. Allah, yanıyorum. Yanıyorum. Epey saçmaladım bu arada. Hemen gündüz yapalım. Ki gece çıkan moblar da sorun çıkarmasın bize. Gündüz yapalım derken uyuyalım. Evet. Şimdi en son chicken'ı tanıtmaya karar verdim bu arada. Senin karşında Creeper olacak. Evet, böyle yapmayın. Beni taklit etmeyin. Sercan'ı taklit etmeyin. Çok tehlikeli işler yapıyoruz. Ben maskeyi yaşamaz saldırırım merak ettim. Onu da deneriz şimdi. Bu birazcık aptalca oldu. Tekrar deneyelim. Var mıymış yokmuş. Sheep. Varmış zaten elimizde. İyi tamam Sheep. Senin dövüşte karşılaşacağın kişi. O iki köy yan yana. Saldır. Gördüğünüz gibi Sheep. Tekrar açayım. Yavaş yavaş ilerliyor. Eskisinden daha yavaş saldırırken. Bakın. O yüzden kaçmak çok kolay. Ve öldürmek de bir o kadar kolay da patlama hızı Creeper'dan daha hızlı sanırım. Tabii ki beni unuttu Creeper olduğum için. Evet, gördüğünüz gibi vurar vurmaz patlıyor. Şöyle kazanabilirsin. Yanlış canavar canlandırdım. Şöyle kazanabilirsiniz. Tamam, şimdi doğru olacak. Evet. Siyah koyun geldi. Şöyle kazanabilirsiniz. Böyle vurun kaçın. Böyle. Ama işte Creeper'de bile epey zor. Ve son olarak güçlü bir tavuğa karşı, ninja tavuğa karşı uzaktan saldırabilen hızlı bir skeleton. Haydi bakalım savaşa. Oo, çok hızlı ama vuramıyor sanırım. Işınlandı mı o? Evet, ışınlanıyor arada bir. Hadi. Sanırım vuramıyor ama. Tamam. Bu iş böyle olmayacak. Gece yapalım. Evet, chicken'ı üzgünüm arkadaşlar. Epey bir sorun yaşadım bu modu tanıtırken.
Evet. Çünkü Chicken'ın öldürüp öldüremediğini merak ettim. Hep dönüyor mu yani? Ama epey hızlı ve güçlü gibime görünüyor. Oo! Ustam! Usta Chicken! Yeteneklerini bana öğret. Lütfen. Kafamı eğiyorum. Lütfen Chicken. Bana bir samuray olmayı öğret. Onu da geçersek hadi Chicken'la savaşalım. Chicken'ın normalde çok az canı vardı. Canı artmış mı merak ettim. O yüzden ilk önce bu kılıçla saldıracağım. Vuramıyorum ki. Şöyle yapalım. Bir chicken daha ekelim buraya. Sanki bir ara arkamdaydı. Allah! Oha! Bu kadar güçlü olmasını ben de beklemiyordum. Ben Chicken'la savaşıyorum, sen git. Chicken! Benim ezeli düşmanım Chicken. Ustam ve ezeli düşmanım Chicken. Gel buraya. Evet, gördüğünüz gibi vurulmuyor bile. Onun dışında moblarla epey iyi savaşıyor. Bu arada Peaceful'da saldırıyor bunlar. O yüzden Peaceful alıp deneyeceğim. Amma güçlüymüşsün. Sana vurdum. Her neyse. Ben yapamadım. Bir de okla deneyeyim. Bir de okla deneyelim. Ondan sonra zaten videoyu bırakacağım. Okla vuruluyor mu onu merak ettim. Ama bana geliyor. Usta bana geliyor. Chicken! Evet arkadaşlar, ben saldıramıyorum. Artık siz de Allah bilir, siz saldırabilirseniz epey iyi oynuyorsunuz demektir. Dediğim gibi Chicken'lar beni takmıyor ama en güçlü olan Chicken. Ve bu arada istediğiniz mobu yükleyebiliyorsunuz. Yani isterseniz böyle güçlü chicken'lar olsun, yakan domuzlar olmasın diyebiliyorsunuz. Onların yolu var. İndirmek epey kolay. Ben chicken'da kaldım ama ha. Neyse. Hadi bakalım evimize gidelim. Evet, son olarak tekrar görüyoruz. Patlayan sheep, patla lan. Epey bir can götürdü. Peaceful'da olduğum için az götürdü. Evet, buldozer artık buldozer miydi doğrusu neydi hatırlamıyorum. İnek.
Ki en güçlüsü bence. Ve de yakan domuz. Domuz koru beni. Bu mobları evinizin önüne salıp işte kendinize bir koruma bariyeri çekersiniz moblardan. Her neyse. Bir bölümden daha buraya kadar. Görüşmek üzere. Takipte kalın. İzleyin. Sevdiyseniz likelayın. İyi günler, iyi akşamlar. Hangi zaman biçiminde izliyorsanız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar neredeyse unutuyordum. Size göstermediğim tek bir mob kaldı. Onu da hemen Creative'den alalım. O bunun ne olduğunu tahmin edin bakalım. Bu oyundaki en gereksiz mob. Tek bir şey için kullanıyor, o da içinden çıkan Ink sac için. Ink sac dediğimde anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Squid. Hala o kadar güçlü değiller. Ama yani artık squidler de saldırabiliyor. O yüzden suya girince dikkatli olun. Şöyle küçük bir havuz yapalım, diğerleri kadar büyük. Çok uğraşmayacağım bunun için. Desem de epey uğraştım mod içinde. Doldurun suyla içini. Sanki yemek tarifleri gibi doldurun suyla içini. Dolduruyorum suyla içini. Hah, bu bug'ın da nasıl düzeltildiğini anlatayım. Altına blok koyun bu bug'ı düzeltmek için. Nereye doğru gidiyorsa ortalarına gidiyorsa işte. Mesela şurada da var. Hah, düzeldi. Şu anda sonsuz su oldu burada. Neyse. İşte bu Squid. Ki birçoğunuz biliyorsunuz. Hala gündüz. Ve skeleton. Dışarıda bir skeleton var. Ne yapar? Yanmamak için suya atlar. Ama suda bir düşman var artık. Tamam. Hala evet, squidler hala gerizekalı olduğundan saldıramıyor sanırım. Evet, saldırıyor sanırım. Emin değilim. Bir tek bize mi saldırıyor yoksa şeylere mi saldırıyor? Squid'den emin değilim. Ona geçersek acil Squid'le savaşalım ve bu sefer asıl bay bayı yapalım. Başka bir mobun bir şey yaptığını bilmiyorum. Sitesinde yazmıyordu yani. Öyleyse siz söyleyin. Suya atladım. Saldırmıyor. Ben saldırayım. Evet, saldırıyor. Epey hızlı bir şekilde. Böyle giderse bir iki dakikada canımı bitirir. Ki bu modun kötü yanı canavarlar bizi çabuk çabuk unutuyor. Evet, suyun üstüne çıktı. Evet ve bir şey daha merak ettim. Suyun üstüne öldürebiliyor mu? Çok yakın olursak. Hayır, öldüremiyor.
Şimdi öldüremiyor. Evet. Canavarların içinden çıkan hiçbir şey değişmedi. Hala aynılar, bir tek daha güçlüler. Bence içinden çıkanları da değiştirmeler. Mesela işte tavuktan speed potion veya pig'den bilmem fireball mıdır nedir? Geçenlerde yüklenmişti, hiç yapmayı bile denemedim. Veya fireball yerine flint and steel çıkabilir. İşte zombilerden, zombi diyorum. İneklerden küçük bir silah. Artık ne isterlerse. Kılıç mı isterler, bir şey mi isterler. Öyle bir şey olsaydı iyi olurdu ve koyundan da TNT, TNT, TNT çıkabilir. Keşke öyle olsaydı. Öyle olsaydı daha iyi olurdu yani. En azından daha değişik şeyler kazanabildiğimiz moblar olurdu onlar. Her neyse. İkinci elveda diyorum. Bir sonraki videoya kadar takipte kalın demeyeceğim. Çünkü zaten demin dedim. Haydi bu sefer görüşmek üzere.